Penceresi açık olan yer Selçuk'un evi.
Ben Selçuk'la burada işte oturduk. Dedim Selçuk çok önemli bir şey konuşmam lazım seninle. Benimle ilgili dedim bir durum var. İşte bir anda Selçuk annesi arayacak, diyecek ki ya Selçuk oğlum böyle böyle bir şey var. Bu evde bir sürü polis var. Geldi buraya kamyon çekti, kasası açık. Seccatlar, kanepeler, evden bir iki parça eşya çıkarmışız. İşte buralara da plaklar, milaklar, sahteleri tabii. Buralara koyulmuş, buruşturulmuş, hatta eşya taşınırken buruşmuş, kenara kalmış. Ben de Selçuk'tan oradan geldim. Selçuk böyle geldi zaten buradan manzarayı gördü mü geçmiş olsun. Olay orada koptu.
Artık işi abarttığımızın, çıldırdığımızın kanıtıdır yani. Günde iki şaka, üstelik de şakayla kalmıyoruz, iki ayrı şehir. Efendim Ankara seferimiz hayırlı olsun. İşbirlikçilerimiz Selçuk Balcı'nın annesi, abisi Serhat ve Gökhan. Gökhan İstanbul'a kadar geldin, bizimle çalıştın bu şakayı.
Evet. Evet.
Şimdi seni bir an önce Selçuk'un yanına gönderiyoruz.
Bir ağzını yoklamanı isterim ondan yani. Ya Gökhan abi bana böyle böyle bir şeyler dedi.
İcra memurlarımız, avukatsın, pazarlığa kadar vardıracaksın.
Evet.
Polissin Bahadır biliyorsun.
1.200.000 liralık bir haciz kararı var. Şu an ben eşyaları aldırmak durumundayım.
Ne istinaden 1 milyon 200 bin lira bu?
Bakın. Eşyaların bir kısmını çıkarmış olacağız. Başta en önem verdiği şey plakları. Biraz onun üstünde duracağız.
Ya kardeşim bura dağ başı değil bak konuşuyoruz.
Ben halledeceğim.
Önce bir konuşalım dur. Koy şunu şuraya.
Ya biz hırsız mıyız? Evimize polisle gelip
Tamam.
Arkadaşlar Selçuk'u bekliyoruz. Zaten tam kadro buradayız. Mahalle de bizimle beraber. Onlar da bizim yerleşmemizi seyrettikleri için yardımcı olacaklardır sanıyorum. İnşallah balkondan biri şaka şaka diye bağırmaz. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi.
Kurduğumuz bağlantı sonucu kafeden görüntüler gelmeye başladı. Teknik ekibimizi tebrik ediyorum. Çok iyi iş çıkardınız arkadaşlar.
Ve Karadeniz müziğinin genç yeteneklerinden Selçuk Balcı an itibariyle kafenin otoparkına girmiş bulunmakta. Hazır olun uşaklar, şakamız başlıyor, kolay gelsin.
Geldi geldi.
Nerede kaldın diye fırça at Gökhan, şakayla karışık.
Geldi.
Beklemekten ağaç olduk burada de. Neredesin kardeşim? Haydi bakalım.
Ne haber kardeş?
İyi, o.
Hazırlamışım kahvaltıyı ya.
Helal olsun.
Mükellef bir kahvaltı hazırladık.
Hazırladık ama
Selçuk, ballı kaymaklı güzel bir kahvaltı et çünkü bayağı yoracağız seni.
He, çay alalım.
Enerji lazım sana bu şakada. Hadi bakalım.
Ne haber?
Ne olsun ya? Oy. Şimdi erken kalkıyorum.
Erken kalkan yol alır demişler Selçukcuğum. Çok doğru demişler çünkü az sonra evine doğru yol alacaksın.
Şimdi Selçuk ev eşyası ne kadar değerli olsa hiç önemsemez. Ama plakları, eski zaman teypleri, plak çalarları onun için çok değerlidir yani.
27-28 konser vardı işte.
Artık şakanın sonunda da bize mini bir konser verirsin inşallah.
Fransa.
Senin için ta İstanbullardan geldik.
Bir konser vardı işte.
Kalktık da şuralara.
Fransa.
Fransa, Almanya, ondan sonra burası.
Gökhan, Selçuk'u buraya neden çağırdığını çok geç olmadan anlatmaya başla artık.
Gelelim konumuza da gelmeyelim. Ya moruk önemli bir şey değil de yani bu gönül işleri var yani biraz.
<laughs> Püskürtüyordu çayı.
Evet, olmaz mı? Daha 40 yaşına girdim, 40.
Allah mısın ya?
Vallahi tamamen sallıyor yani, şahidim. Sabahın 9'unda gönül işi konuşmak için kafeye adam mı çağrılır Allah aşkına yani.
Getirdim de.
Tamam, ben de onu diyorum da bugüne kadar olmamışlar şimdi.
Olmayacak mı yani? Bugüne kadar olmadı, bundan sonra olmasın mı yani?
Kafede işler tıkırında gözüküyor, tamamdır. Selçuk'un evindeyse eşyalar indirilmeye devam ediyor.
Ama işte
Bir görelim bakalım.
Mesela şu kemençeyi alırsanız çok üzülür yani.
Yalnız dikkatli olun, o eşyalar çok değerli, hiçbir zarar gelmesin lütfen. Çok kıymetli eşyalar var içinde.
biz ondan sonra abi en son geçen seneki konserinden beridir yazayırık birbirimize. Yazayırık ama o bana
Bana diyor Gökhan'la yazışıyorum ama
o da odur budur yazayırık ona işte günaydın, ne haber, nasılsın filan ama
ne istiyorsun benden?
Evet, senden holosko artı bir miktar para istiyoruz Selçuk. O kadar, başka bir şey istemiyorum.
bir ağzını yoklamanı isterim ondan yani. Ya Gökhan abi bana böyle böyle bir şeyler dedi. Sabahın köründe kaldırdı beni kahvaltıya.
Şok olacak yani, Selçuk hiç borcu sevmez. Kredi kartı bile kullanmaz yani.
7.30'da. 7.30'da.
Kahvaltı bitiyor arkadaşlar. Evde son hazırlıklarımızı yapalım artık.
Kime desem derdimi ben.
Bence artık Selçuk'un annesi telefonla arasın ve haberi versin.
Ya sen değilsin sabahın körü ama 9.30'da insanlar çok kalkmış oluyorlar yani. Kim aray?
Ama.
Annem.
Evet Nihal Hanım, söz sizde, buyurun.
Efendim anne.
Neredesin Selçuk?
Balgat'ta oturuyoruz Gökhan abiyle. Geldim ben. Ankara'dayım.
Akşam gelmedin de ya bizim eve icra gelmiş diyorlar, borcun varmış bilmem ne. Çabuk eve gelsene.
Ne icrası ya manyak?
Ne bileyim ne icrası, ben de şaşırdım. Rezil olduk mahalle. Polis falan dökülmüş, eşyaları götürüyorlar. Plaklar falan.
Allah Allah. Ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi. Hadi çık gel. Gökhan da gelsin. Madem yanında ne yapacağız bilmiyorum ben. Hadi.
Kalkalım.
Ne oldu?
Bizim eve icra gelmiş bir şeyler diyor.
İcra mı?
He.
İcra. Eve.
Bak bak bak, açmaz verecek ya, annen aradı seni. İcra dedi. İcra, bildiğin icra.
Hesap istiyor.
Hesap öderiz ya. Ne?
Eşyaları götürüyorlar, bir şeyler bir şeyler dedi ya. Şaşırdım ben de.
Annem.
He.
Allah Allah.
Arkadaşlar Selçuk ve Gökhan bir hışımla yola çıktılar, eve geliyorlar. Unuttuğumuz eksik bir şey kalmasın.
Belgelememiz gerekiyor, o yüzden kayıt alması lazım.
Sizin açınızdan da önemli bu desin eğer bir...
Kusura bakmayın. Sizin açınızdan da delil olarak önemli.
Evet, karşı dava açarsanız falan.
Yani
Evet, haber geldi. Selçuk aracıyla evin olduğu sokağa girmiş arkadaşlar. Hareket başlasın.
Geldi mi? Geldi.
Aramızda konuşuyoruz şu anda. Bey mi gelen?
Allah Allah.
Ha, Selçuk geliyor ya. Yani.
Tamam, ben kendisine şimdi göstereceğim
Nerede la bura polis
Bakalım neymiş?
belgeyi.
olmuş?
Kendisine de izah edeyim.
İzah ettik zaten yani.
Selçuk Bey siz misiniz?
Kolay gelsin. Efendim?
Merhaba.
Selçuk Bey siz misiniz?
Merhaba, Selçuk Bey mi?
Hoş bulduk, evet.
İlk sen nereden geldiğini söyle.
Oğlum icradan, 4.
4. İcra Dairesi'nden geliyoruz Ankara'dan.
icra dairesinden gelmişler Ankara'dan.
İyi de tamam da bunun için bir uyarı bir şey yapılmaz mı yani?
Hakkınızda ihtiyati tedbirli...
Güpegündüz evimize gelip tüm eşyaları dışarı çıkartıp kolu komşuya bizi rezil edip böyle bir şey olur mu ya?
Hayır beyefendi, bu ihtiyati tedbir...
Ha bunları çıkartın yukarıya.
Ben...
Bir dakika, bir dakika.
Pardon bir saniye, ben açıklayayım mı?
Selçuk Bey, Selçuk Bey.
Bu belgelere bir bakın siz. Ben açıklayayım.
Ya
Bak ya, onca değerli eşya var hemen.
Kasetlerini, albümlerini kurtarmayı, ah canım benim. Selçuk için hayatta her şey para değil arkadaşlar. İşte gördünüz.
Ya biz hırlı değiliz, hırsız değiliz. Bizim kimseye borcumuz harcımız olmaz.
Tamam,
Ya şunu bir okur musunuz bize de?
Benim elden bile kimseye borcum yok ya.
Bakkala da mı borcun yok Selçuk? Ekmek alınca yazdırmıyor musun deftere?
ben bir açıklamakla
Ne tamam.
Ya
Belgeyi bir memur hanım
yükümlüyüm size şu an.
siz
açıklasın.
Sen adliyede çalışıyorsun, bakmadın mı hiç?
adliyede çalışıyorum da işte adam yazmış gerçek yani. Bu hakimi de biliyorum ben.
Sakin, sakin
Şöyle göstereyim.
Kimlik fotokopi var her şey.
olalım.
İlk sen ortamı bir sakinleştir ve Selçuk'a durumu açıkla.
Beraberdik ondan kahvaltı yapıyorduk.
Daha bir net açıkla yani her şeyi.
Bunu niye çekiyorsunuz ki onu anlamadım.
Şöyle bir açıklayayım. Bu ihtiyati tedbirli bir haciz kararıdır.
Adliye kamerası çeker o.
Yani size daha öncesinde tebligat gelmiş olması lazım ama şu an zaten bütün bu şirketler...
Bize tebligat falan gelmedi. Benim de hiç kimseye borcum yok hanımefendi. Anladınız mı?
Ama bu karar öyle demiyor beyefendi. Yani ben anlıyorum sizi. Karşı dava süreciniz olabilir.
Tamam ne yap? O zaman tamam beni götürün karakola ifade vereyim bir şey yapayım. Yani eve gelip tüm eşyaları dışarı çıkarttıktan sonra...
Şu an ben
Gökhan, kankalığını göster. Selçuk'a destek çık. Bir omuz at sen de hadi.
Bir sakin ol bakalım, az bakayım. Şunu bir okur musunuz bize? Bu nedir kardeş?
Abi böyle bir şey olur mu?
inceleyebilirsiniz.
Ya avukatı arasana bir.
Buyurun siz
Zeki
Dur bak.
kararı da avukatınızla, ben görüşmekle yükümlü değilim.
abi ara istersen. Avukatını bir ara.
Avukatımız da değil. Şu an için yapabileceği bir hukuki bir süreç yok. Yani daha sonra karşı davanızı açabilirsiniz.
Bir saniye.
Ama şu an ben eşyaları muhafazaya
Bir saniye.
Vallahi bu evden kusura bakmayın zırnık bile götüremezsin.
aldırmak durumundayım.
Mahkeme kararı bu.
Biz de istemiyoruz öyle bir şey yap.
Biz de istemiyoruz böyle bir şeyi ama
Dedi adına.
Hiçbir şey götüremezsin.
mecburum yani şu an görevimi yapmak
Hele hele ki bu
Selçuk Bey, şöyle bir alternatif var.
zorundayım Selçuk.
plakları hiçbir şey götüremezsiniz.
Bakın ben avukatım.
Bir uzlaşma yoluna gidebiliriz.
Bir Zeki abi arasan sen ya. Bir avukatı bir ara.
Selçuk Bey.
Ya sen de bir her şeyi çekme be.
Selçuk gidiyor arkadaşlar. Nereye?
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Bir kere şu kameraları da bir kere daha vurgulayın yani adliyenin kamerası falan.
Annemin nüfustaki adı Selmi abi.
Selmi anneniz.
Avukatı arayacağım diye oradan kaçmasın. <laughs> Vallahi patlarız yani. Tamam döndü sonunda, tamam döndü.
Tamam, bir sakin olalım.
Yani bir şey ama polisle molisle böyle ev baskını biz yani hırsız mıyız bir şey mi?
Beyefendi, belgelere bakın isterseniz.
Bu şekilde benim evime gelinir mi?
Bakın adliyeye zaten bizimle geleceksiniz. Ben avukatım, size açıklayayım.
Ben sanatçı müzisyen bir adamım yani. Beni herkes bilen de bilir.
Bu olayı açıklayın de Gökhan.
Neymiş bu olay?
Bu olayı anlattı icra memuru.
Bu ihtiyati tedbir bir haciz kararıdır. Mahkeme kararı var elimizde. 1.200.000 liralık bir haciz kararı var. Şu an ben eşyaları aldırmak durumundayım.
Neye istinaden 1 milyon 200 bin lira bu?
Bakın daha fazla bilgi de şu an veremiyoruz.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Peki tamam televizyonu buzdolabı anlarım da plak mesela hacizlik neyi var?
O plakları aldık çünkü onlara gözün gibi baktığını biliyoruz Selçuk. Maalesef. Bizim yüzümüzden.
Bu ne gibi değeri var ki yani?
Hayır, daha indirmedik, sizi bekledik. Abiniz bekletti şu anda bakın.
Ya bizi tuttu, evet.
Yani ben engel oldum biraz. Ya anca bu kadar engel olabildim. Senin gelmeni bekledim.
Siz burada kiracı
Epey engel olmuş evim olmayan.
Bu
Yani
Selçuk Bey, siz kiracı mısınız bu mülkte? Kiracı mısınız, ev sizin üzerinize mi?
şirketler...
Arabayı da sor ilk sen.
Yok, ev annesinin üzerine
annemin üzerine.
Peki araba sizin üzerinize mi?
araştırdık biz.
Ruhsat falan görmek durumunda.
Ne yapacaksın?
Ruhsatı görmek ve bağlamak durumundayım arabayı.
Filan sen duruma bir açıklama getir. 200 bin lira öderseniz anlaşabiliriz de.
Bir açıklayabilir miyim?
Özellikle plaklarımı götürmenize izin vermeyeceğim yani onu söyleyeyim.
Tam açıklayabilir miyim? Açıklayacağım. Bir dakika.
Buyurun.
Selçuk Bey, ben avukatım, söyledim size. Şimdi bakın, şu an icrayı durdurabiliriz. Şöyle bir ihtimalimiz var. 200 bin lirasını eğer şu an Bize bir şekilde verebilirseniz.
Şu an benim kimseye borcum yok.
Ya borcunuzdan bahsetmiyorum.
200 bin lira değil.
Var.
5 bin lira, 500 TL bile vermem şu an, anladın mı?
Şu an bunu belgeli ispatlamak durumunda.
Üzgünüm, bunu savcılıkla zaten çözebiliriz.
Tamam ifadeye gidelim o zaman. Eşyayı almak ne? Ben zaten ona uyuz oluyorum.
Biz ispat et...
Yani bir şey varsa bir uyarı gelir, bir ifadeye çağrılırım. Giderim orada anlatırım derdimi.
Selçuk'un arkasındaki arkadaş aniden o pikabı al ve kamyona yükle.
Ha gelmiş oğlum, ha götürüyorlar ha.
Evet arkadaşlar yaklaşalım.
Götürüyor.
Hayır abi.
Selçuk Bey.
Az bir saniye kardeşim dur.
Selçuk Bey lütfen.
Dur bir saniye. Dur bir saniye dur.
Lütfen.
Selçuk Bey, bir şey diyeceğim.
Ya kardeşim dur konuşuyoruz şurada ya, olmaz öyle.
Nereye? Hayır ya. Öyle bir şey yok hocam.
Arkadaşlar, Selçuk Bey, bir sakin olun.
Ya kardeşim bura dağ başı değil bak konuşuyoruz.
Bir sakin olun. Ben halledeceğim. Bir sakin.
Önce bir konuşalım dur. Koy
Tamam.
Ya biz hırsız mıyız?
şunu şuraya.
Evimize polisle gelip bir şey alıyoruz.
Tamam, bir sakin olun.
Tamam tamam kardeşim.
Şaka biraz hareketli bir hal aldı arkadaşlar.
Bir sakin olun.
Tamam kardeşim. Bura dağ başı değil, kaçtığımız yok bizim ya.
Selçuk Bey, şu an almak zorundalar.
Sakinleştirin. Seviyorsunuz Selçuk'u sonuçta. Sevdiğiniz bir insan. Bir uzlaşma yoluna gidilebilir de ilk sen. Böyle olmaz tabii ki de yani.
Ya bir uzlaşma yoluna gidilebilir Selçuk Bey.
Koy şunu şuraya.
Bunu konuşun o zaman avukatımıza.
Dağ başı değil bura. Ya ben bir şey soracağım hanımefendi.
Bir uzlaşma yoluna gidin.
Tamam. Tamam, bırak şey yapalım,
Selçuk, Selçuk.
Lütfen
bırakalım buraya.
Ya kardeşim getir şunu şuraya bir koy bakayım.
burada bir konuşun. Bir anlaşma yoluna gidilirse belki durdurabiliriz.
Ver şunu şuraya. Koy şunu şunun üstüne bak.
Ya ne anlaşması diyorsunuz ki 1 trilyon borcum var.
Koy şunu. Dur.
Onu ödeyince icra şeyi kalkacak.
Bugün belki bir
Selçuk Bey, anlaşabilir miyiz?
Ben 1 lirayı nasıl ödeyeyim ya? Öyle bir şey var.
Evet Gökhan bir sarıl.
Şimdi bir dakika, bir dakika ben bir şey soracağım. Bir dakika abi.
Şimdi 200 bin lira diyorsunuz bugün ödenirse
Bahar,
Evet, aynen öyle.
icra işlemi bitecek.
Yani öyle söylüyor avukatımız, onunla görüşmemiz lazım.
lütfen bir konuşmak istiyorum kendisiyle, konuşamadım hala.
Uzlaşmaya böyle tansiyonu yükselterek uzlaşmaya varamayız. Bir gelelim.
Genç yaşta dert sahibi yaptık çocuğu durup dururken. İnşallah bu güzel saçlar stresten dökülmez Selçukcuğum.
Uzlaşmaya varamayız. Bir gelelim.
Ya bu kamera her şeyi
Tamam, o emniyetin kamerası sizin lehinizde de aslında
Beyefendi, siz olayla ilgili değilseniz lütfen.
Şimdi avukat hanım, bizim bu icraya
Serhat bu kamera çekmez.
avantajınızda bir durum yani.
itiraz etme hakkımız yok mu yani?
Delil olarak kullanılacak şeyiniz.
İcraya itiraz etme hakkınız elbette var ama
Bir saat içinde 200 bin lira getirirsiniz.
şu anda yok. Bakın ya bir saat içinde 200 bin lira gibi bir para bize vereceksiniz, icrayı durdurtacağım.
Evet Dilan, suçsuz olduğunuz ispatlanırsa da o parayı zaten geri alacaksınız de.
Tamam bulayım ben.
Ya suçsuz olduğunuz anlaşıldı.
Tamam ben bulayım şeyi.
Ha, suçsuz olduğunuz anlaşıldığını anda biz bunu durduracağız.
2 saat içinde 200 bin lira bulayım.
Parayı da geri vereceğiz zaten. Bir sahtecilik söz konusu olabilir.
Yapabileceğimiz bir şey yok. Bu bir karar yani.
Sen hayır, tebligat aldıktan sonra süresinde de itiraz etmemiş.
Kaç lira şişti var orada?
Benim böyle bir şey geldi. Adını ilk kez duyuyorum ya. Turizm nedir ya?
Ki size gelmiyor tebligat, bu şirketlere gidiyor.
Sen nüfus kağıdını kaybettin mi hiç?
Hasan olan mefkemde lojistik.
Selçuk.
Ne alakası var ya?
Her şeyle ilgili
Selçuk.
Ben müzisyenim ya.
imzalar var. Savcıya alayım sizi. Gösterelim adliyede.
Ben müzisyenim ve öğrenciyim yani.
Selçuk sen kimlik kaybettin mi kimlik?
Selçuk sen kimlik kaybettin mi? Selçuk ikide bir söyleyemedi o lafı, sonunu getiremedi bir türlü.
Hayır be abi.
Bir yerde unuttum, bir yer birinin eline geçti, cüzdan çalındı.
Cüzdanınız çalınmış olabilir.
Böyle bir şey yaşadın mı?
Öyle bir şey olmadı.
Cüzdan çalındı, bir şey oldu mu? Evet. Kimliği bir görelim desenize, hatta ruhsatı da.
Kimliğinizi bir gösterelim.
Kimliği görebilir miyim? Geçen bir şey de unutmuştum.
Bilgilerinizi kullanalım.
Dur getireyim arabada.
Ben bir görebilir miyim?
Nüfus kağıdın yanında mı?
Arabadan ruhsatı da getirebilirsek Selçuk Bey.
Ruhsatı da rica edebilir miyiz?
Evet, Selçuk yine meçhule doğru gidiyor arkadaşlar. Bu sefer geri dönmeyebilir. Onu söyleyeyim.
Ya kardeşimi ne hale soktunuz ya?
Saçma sapan iş yaparsınız ya bu adam. Kemençe çalar, türkü söyler ya.
İlk sen Bahadır aracın yanına gidip ruhsata el koyun.
Ben zaptını, ruhsatın zaptını tutmak zorundayım.
Böyle bir şey yok. Geliyoruz oraya, biz geliyoruz oraya, acele etmeyin.
Ben ruhsatın zaptını tutmak zorundayım.
Ruhsatı ne yapacaksınız?
Bir zaptını tutmak, arabayı bağlamak zorundayım şimdilik.
Sadece zabıt amaçlı bir ruhsatı görmem lazım benim.
Yani sonra geri alabilirsiniz arabanızı ama şu an çektirmek durumundayım yani.
Bize de yardımcı olun, biz de görevimizi yapalım.
Kemençeyle vereyim. Alın götürün. Kemençe.
Arabayı...
Evet arkadaşlar. Selçuk'u apartman girişine geri getirin.
Zaten
Benim böyle bir şirketim yok. Böyle borcum yok.
tamam.
Ben neyin parasını ödüyorum?
Mahkeme tarafından beraate uğrandı.
Yani onu anlamış değilim. Annem araya beni gel eve icra gelmiş. Niye ama?
Karşı dava süreciniz olacak, itiraz hakkınız olacak sayın.
Benim öyle bir şeyim yok yani.
Selçuk Bey.
Böyle bir karşı dava süreciniz olacak sizin, itiraz hakkınız olacak ama sadece
Şirket.
Peki itiraz hakkı, itiraz süresince biz şey
bugün
İtiraz ederiz, bir şey olur,
durduramıyor muyuz yani? İtiraz
şu an bugün
şey
sonuçlanınca
Ne itiraz?
yaparız.
Neyin itirazı ya? Benim öyle borcum yok.
Yere al.
Ne itiraz edeceğim?
Bunun iddia edemiyoruz mu?
Selçuk Bey.
Böyle bir borcumuz yok. Böyle bir...
Oradaki koltuğa oturmasını söyle. Açık havada oh mis gibi oturun şöyle bir ferah bir rahatlayın de.
Selçuk Bey bir oturur musunuz?
ama en azından itiraz sonuçlanıncaya kadar durdursak.
Bir sakinleşir misiniz?
Otur bakayım bir Selçuk, otur bakayım.
Uzlaşmaya varmamız lazım, evet.
Nefes al bakayım bir otur, otur. Bir nefes al.
Uzlaşılmadığı takdirde ben götürmek zorundayım eşyaları çünkü.
200 bin lira bulabilirim dediniz değil mi şu anda?
Ya bulurum da niye bulayım ya?
Tamam.
Ben niye durduk yere para?
Şu yüzden bulun, şu yüzden bulun.
Benim öyle bir şirketim yok.
Şu an eşyaları...
Bir şeyim yok.
<laughs> Niye bulayım ya? Haklı çocuk, niye bulsun?
Bakın hatırınıza durdurduk icrayı gibi gözüküyor ama almak zorundayız.
La 200 bin lirayı biz nerede bulacağız? Sanki 10 bin liradan bahsediyorsunuz ya.
Ama yüksek bir paranın meblası
Bulmak zorundayız.
200 bin lira para.
1 milyondan bahsediliyor ama ne
oluyor yani.
200...
yapabiliriz?
200...
Siz de geri vereceğiz sonra.
Ya siz alın götürün beni hapise koyun.
Ya öyle bir şey yok.
Taşımacı arkadaşımız.
Hapise koyun.
Sen bu sefer de plakları götürmeye çalış.
Burada bir yanlışlık var. Bunu inceleyin, bunu araştırın.
Ya inceleyeceğiz.
Ya bu adam...
Ne arıyorsun abi?
La bu adamın bakkalı yok, bakkalı.
Bu işin yok. Bunun şeyi...
<laughs> Bak gene kalktı.
Ya hakikaten ya. Tamam mı? Şu plakları da alayım. Bunlar antika sayılır.
Görevini yapıyor.
Lütfen müdahale ettirmeyin.
Görevini yapıyor.
Eşya geçmez ki.
Görevini yapıyor beyefendi.
Şimdi
Ya bunların maddi değeri mi var kardeşim? Bunları niye alıyorsunuz ya?
Bunlar mahkemede
Alalım görevini yap.
Avukat hanım sen de yüzümüze gülüyorsun.
zaten beraat anında
Ama yapacak bir şey yok.
Elimizdeki her şeyi götüreceksin.
Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum burada. Bir şekilde.
Bunlar bizim manevi değerlerimiz.
Geçin şöyle.
Bunları veremeyiz. Git yukarıdan ne alırsan al.
Gel otur bir sakinle.
Ben eşyalarınızı aldırsam bile 2 saat içinde anlaşma sağlanırsa siz geri alabilirsiniz
Yok kardeşim bunları ver. Ben bunları vermem. Yürü git al.
Siz her şeyi taşıdıktan sonra mı beni aradınız?
muhafazadan.
Git evden televizyon getir.
Ne yapalım, biz engel
Bunları alamam.
Serhat Bey bekletti bizi sizle konuşmamız için.
olamadık ya.
Eğer bir yani anlaşma sağlanabilirse durduracağız hacizi veya ben götüreceğim.
Git içeriden televizyon alın ya. Bu nedir kardeşim? Plak. Havlara dokunma. Onlara dokunma.
Siz 2 saat içinde parayı bulursanız geri alacaksınız.
Siz beni götürün haydi. Gidip ifade mi veriyoruz? Ne yapacaksak yapalım. Burada milletin ortasına konuşmayalım.
Selçuk Bey anlaşamayacağız.
Beni götürün.
Biz anlaşamayacağız.
<laughs> Hayır.
Ben lütfen eşyaları televizyonla devam edelim o zaman. Yani yapılacak bir şey yok yani.
Al televizyonu git tamam. Bırak televizyonu getir.
Hayır abi nereye götürüyor ya?
Al.
Lütfen yükleyelim.
Ya.
Yavaş aman aman dikkat, televizyonu alalım.
Ama kırarsınız onu ha.
Tamam plakları Selçuk Bey.
Ya siz beni götürün ya.
Arabanın anahtarını iste Dilan sen de.
Arabanın anahtarını alabilir miyim?
Nasıl?
Anahtarı çektirmek
Oldu. Başka?
Çok özür dilerim ama.
Başka istediğin bir şey var mı?
Başka istediğim bir saat.
Memur Bey çektirmek lütfen.
Mahkemeden sonra lütfen bize de yardımcı olun.
Zor kullanmayalım.
Canının sağlığı be Selçukcuğum. Ne isteyelim?
Araba, Bir ufak arama da yapalım araba içerisinde.
Bırakma ya.
Onun için de rica edelim anahtarı. Selçuk Bey.
Arama yapıp aldıralım memur bey.
Onları ver. Ver bana kardeşim onları.
Bunları hiçbir yere götüremezsiniz abi.
Plakları alıyor. Yok, vermeyecek o plakları bize. Yani aslında o plakları ısrar etmesek hiç sorun kalmayacakmış yani.
Selçuk Bey.
Ya bu ne işine? Bununla mı ödeyeceksin bütün
Bunları şu anda. Bunu yapmak istemiyorum yani.
Ha bu ne işine yarayacak?
Diğer ne varsa alacağız. Sadece bunlar.
Al arkadaşım al.
Beni alın da beni alın.
Al.
Beni alın, ifadeye gidiyorum.
Şeyler falan aldılar ya.
Plakları yine aldılar mı? Taktılar kafaya plakları ya.
Koltuğu alsanız arkadaşım.
Yok, plaklar burada, plakları almadık.
Alın koltuğu alın.
Selçuk Bey plaklar
Al koltuğu kardeşim.
Oğlum o plakçalar değil mi ya?
Koltuğu alın oradan karşılasın biri.
Onun götürmesine izin vermeyeceğim ki.
Hayır, orada antika gramofon şey var, plakçalar var, pick-up var. Onu al ya, onun daha şeyi bitmedi ya, taksidi bitmedi.
Kime desem derdimi ben bulutla.
Selçuk Bey yardımcı olmuyorsunuz bize şimdi.
Ya hayır, bunun
Öyle ama bakın.
Memur Bey.
Akşama kadar siz indireceksiniz, biz çıkaracağız.
Bey, lütfen, lütfen, bunun manevi değeri var memur Bey.
Yani Selçuk Bey.
Hani tam zaten geri alacaksınız beyefendi.
Ya manevi değeri var, ta dedemden kalma bu ya.
Akşama kadar siz indireceksiniz, biz yükleyeceğiz. Siz indireceksiniz, biz
Oğlum bu dedemden kalma ya, manevi değeri var.
Selçuk Bey zaten geri Ya tamam da vereceğim, parayı ayarlayacağım bugün. Ver. Eşyaları götürme.
Dur düşürsün.
Eşyalarınızı parayla beraber muhafazadan alırsınız. Ben eşyaları yine aldırmak zorundayım.
O zaman bekleyin az, 2 saat bekleyin, parayı bulalım. Bekleyin ha burada.
Ama bekleyemeyiz ki, biz başka haciz gerçekleştireceğiz yani.
2 saat, 2 saat, 2 saat, 2 saat, 2 saat bekleyin, parayı bulalım.
Aman Gökhan, Gökhan biz kırmadık, sen kıracaksın. Ah canım benim, üzüldü de bak oğlunun canı sıkıldı diye.
Bizim borç değil sonuçta.
100 bin lira bulsak olmaz mı?
Ona avukat hanımla anlaşın yani.
Ya avukat hanım da kardeşim az da yardımcı olun da bize. La ilahe illallah.
Ben yardımcı olmaya çalışıyorum size geldiğimden beri.
adamın günahı nedir ya? Şimdi kendinizi bir koyun bunun yerine.
Ben koyuyorum beyefendi.
Ne etti bu adam? Günahı ne Gece gündüz adam kendisi ev bakıyor burada.
Bakın işim bu. Ben buradan...
Annesi var, ablası var.
Evet Nihal Hanım siz konuşun şimdi.
Kimden bulabiliriz?
Rezil olduk millet abi.
He?
Dilan, biz Selçuk Bey'i de tanıdığımız için 100 bin liraya bu işi bağlıyoruz de.
Yani sevimsiz bir iş, farkındayım. Ama yani biz de görevimizi yapıyoruz, inanın.
Yani benim bugüne kadar hiçbir şekilde düşmediğim, düşmeyeceğim.
Sayın aile Selçuk Bey ve aile fertleri. Ben görüştüm. İyi niyetleri var size karşı ve hani bir sahtecilik olduğunu onlar da düşünüyor. Tanıdıkları, sevdikleri için onlar da hani iyi niyetli düşünüyorlar. Bir şekilde 100 bin lira kadar düşürdüler şu anda. Sırf bu parayı da şu yüzden almam lazım. Durdurmak için yani şu anda.
Tamam.
Yoksa biz de alıp götürme niyetinde değiliz ama 100 bin lira.
Tamam. Ne tamam, ne tamam, ne edeceksin başka?
Ne tamam, 100 bin lira niye veriyorum ben?
Ne yapacaksın başka?
Ne için veriyorum ya?
Vereceğiz demek işin şekli bu.
Yani alıp götürdüğün...
Sahtecilik varsa sahtecilik yapanı yakalasınlar, cezalandırsınlar yani.
Vereceğiz, ondan sonra bakacağız mahkeme.
Zaten bakın beyefendi şöyle bir durum da var. Özür dilerim ben işimi de yapmak zorundayım. Bunlar para etmiyor.
Ne kızıyorsunuz ki, siz buluruz dediniz.
Sen şurayı bir daha ara ya.
Siz dediniz buluruz diye yahu.
Avukatı bir daha arasana ya.
Tamam, bekleyin şimdi.
Bir ara, avukatı bir daha ara.
Siz dediniz yani niye azarlıyorsunuz?
Kaç lira var senin? 30 lira bende var.
Biz burada görevimizi yapıyoruz ama.
Biz hayatımızda ilk defa sizin için pazarlık
Abi.
Biz
yaptık de.
Var 40 lira var mı?
hayatımızda ilk kez sizin için pazarlık yaptık ya. Yalnız bu plaklar da imzalı falan mı acaba? Pahalı, değeri var mı?
Yine taktı plaklara bak, kafayı bak. Onları kurcalıyor.
Pahalı değeri var mı?
Yine taktı plaklara kafayı ya.
Ne kadar sürer paranın gelmesi?
Ne kadar sürer şimdi paranın gelmesi?
Şu an var ya şoktayım.
Bir saat içinde
Yaklaşık.
Ne soruları algılayabiliyorum.
hallediyor muyuz?
11,5 saat şimdi bankalar tatile girecek.
12'ye kadar halledelim o zaman.
12.
Tam 12'ye kadar halledelim o zaman.
Ya ara bir Zeki abi, avukat arasana sen bir ya.
Aradım açmıyor da 100 defa mı arayacağım adamı?
İşte iyi avukat farkı.
İyi avukat belli.
İyi avukat ev soyuyor.
Siz kendinizi belli ettiniz ya, avukatlar belli.
Beyefendi ben size pazarlık yaptım ya. Normalde olan bir şey midir bu yani Allah aşkına? Şimdi bu 100 bin liraya getiriyorsunuz. Bugün hallediyoruz. Selçuk Bey.
Selçuk Bey.
Hadi yeter bu kadar. Daha daha fazla dayanamayacağım. Geliyorum uşaklar. Selçuk'u bir yere göndermeyin daha.
Prosedürü bu işin de. Prosedürü bu da kardeşim gel. Dur bırak. Halledelim şu işi de, halledelim şu işi de gidelim.
Bir gelir misiniz?
Haydi gidelim, halledelim abi işi.
Tamam hallet o zaman.
Tamam halledelim işte, hallediyoruz. Dur. Bitirelim gidelim.
Tamam hallet getir o zaman.
Tamam sen 40 lira ver ama.
Bir bekleyin.
Ya Selçuk, size misafirliğe geldim. Yukarıda oturacak koltuk yok. Çok üzüldüm bu duruma. Koltukları haciz ediyorlar. <laughs> O yüzden alkışlayın hadi. Ya kusura bakma ne olursun. Ay, sen beni görsen yukarıda üzmeyin bu çocuğu diye bağırıyorum avaz avaz seni seyrederken. Evet arkadaşlar, mahalleli herkese teşekkür ederiz.
Bir saat strese girdim burada ya.
Araba kazandı. Ama bu arada ailenin tamamı oyuncu. Şahane kulaklıklarıyla sufle alıyorlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Gökhan nerede benim başrol? Gel. Gel.
Kemençe çal, kemençe.
Süperdin. Şahaneydin vallahi.
Sen de mi dahildin oyuna?
Gel oğlum gel, bir haftadan beri bunlar oğlum.
Herkes. Herkes kablolu.
Sen ne diyorsun? Bir haftadan beri yemedim içmedim bu orada.
Bak.
Canım adiler bunlar benim. Ben de Selçuk'tan oradan geldim. Ha böyle geldi zaten buradan manzarayı gördüm mü geçmiş olsun.
Koli komşu hep gördü da bu bizim halimizi.
Demet Akbağ da geldi, taşıdı evimizi. Ha böyle dertli dertli dedun Türkiye'yi dedun. Hey gidi Demet abla da sen beni rezil ettin, sen beni rezil ettin.
Sen bana değil de bu ailene ne diyeceksin? Hepsi oyuncu çıktı. Başta senin bu annen. Nerede gel?
Ha böyle çala çala da türküleri atmışım. Ne yapayım uşaklar da içeriden satilmişim.
Saçma sapan iş yaparsınız ya. Bu adam kemençe çalar, türkü söyler ya.
Benim böyle bir şey geldi. Adını ilk kez duyuyorum ya.
Bu adamın bakkalı yok, bakkalı.
Ya biz hırlı değiliz, hırsız değiliz. Vallahi ilk başta Gökhan abi beni çağırdığında hiç böyle bir şey tahmin etmiyordum tabii ki. Nereden aklıma gelecek?
Hazırlamışım kahvaltıyı da.
Sonra o kız mevzusunu anlatınca hani ona bayağı bir ikna oldum. Hani o konu için çağırdığını anlamış oldum. Kendi itiraf etmesi de. Bunun için mi çağırdın dedim kendisine. Yok dedi ya, ne alakası var işte.
Gönül işleri var yani biraz.
Senin mi?
He, ne oldu, olmaz mı?
Annemden telefon gelince bir şaşırdım, şok oldum. Yani böyle bir şey çünkü mümkün değil. Hani hiçbir yere böyle bir şey nasıl olabilir?
Ya bizim eve icra gelmiş diyorlar, borcum varmış bilmem ne. Çabuk eve gelsene.
Ne icrası ya manyak? Televizyon, televizyon, buzdolabı bunlar hallolur da o plakları bir daha nereden toplayacağım? Çok değerli sanatçıların, bu dünyadan göçmüş çok kıymetli sanatçıların imzalı plakları var onların içerisinde.
Yalnız bu plaklar da imzalı falan mı acaba? Pahalı, değeri var mı yani?
İmzalı. İnsanın o anı çok ilginç bir an. Titriyorsun sinirden. Yani ne yapacağını bilmiyorsun. Hani saldırganlık göstermek doğru da olmaz. Bir yandan da kamera çekiyor. Adliye kamerası diyorlar. Biraz daha sakinleşiyorsun o anda. Bunu niye çekiyorsunuz ki anlamadım.
Şöyle bir açıklayalım. Bu ihtiyacı
Adliye kamerası çeker o.
200'ünü halletsek olur. Ondan sonra o 100'e indi ya, böyle pazarlık anı oldu ya. O arada yine plaklar kamyona taşınıyor. Orada çok sinirlendim yani. <laughs> Ya bu ne işine?
Yok.
Bununla mı ödeyeceksin bütün lirayı?
Bunları almamız lazım ama.
Bununla mı ödeyeceksin 200 bin lirayı?
İstemiyorum yani.
Ha bu ne işine yarayacak senin?
Alalım arkadaşlar.
Diğer ne varsa alacağız. Sadece bunlar değil yani.
Al arkadaşım, al.
Tamam beni alın da beni
Bizi durdurdu.
100 bin
alın.
Al bunu.
lira değil, 1000.
Beni alın ifadeye gidiyorum diyorum. İlginç ilginç işte turizm şirketi isimleri bilmem ne, hiç hayatımda görmediğim firmalar yani. Onlarla benim ne işim? İstanbul Tuzla'da.
Süresinde de itiraz etmemiş.
Benim böyle bir şey geldi. Adını ilk kez duyuyorum ya. Turizm nedir ya?
Ki size gelmiyor tebligat, bu şirketlere gidiyor.
Sen nüfus kağıdını kaybettin mi hiç?
Hasan olan mevkiimde lojistik.
Selçuk.
Ne alakası var ya?
Her şeyle ilgili
Selçuk.
Ben müzisyenim ya.
imzalar var.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.